Merhaba arkadaşlar. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran İman dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla birbirinden güzel yepyeni kaliteli Sizler için topladığım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerini hepsini beğenirsiniz. Sizler diziyle ilgili yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.